Evet. Burada niçin toplandık? <laughs> Niye toplandık? Lise tayfayla Bursa tayfanın maçı. İnşallah galibiyetle ayrılacağız. Pek fazla inanamıyorum ama abilerimizi hezimete uğratmayı düşünüyoruz. Bizi böyle çok tiye almadıklarını düşünüyorum ama cezalandırmamız gerekiyor. Maç sonu bu röportajı silmek zorunda kalmayalım. <laughs> Teşekkür ederim.
Hava soğuk, şartlar zor. Eksi on derece Erzurum soğuğunda, ayazında oynuyoruz adeta. Şimdi abilerimiz bize maç yapma teklifinde bulundu. Biz ne kadar istemesek de. Zamanında yenmiştik. Yine yeneceğiz. Hezimet devam etmeyecek. on sekiz sene oldu artık. Yenelim artık. Bu hezimet bitsin. Mutluyuz, inançlıyız. İnşallah kazanacağız.
Bir hafta boyunca bu maça hazırlandık. Ee, rakibimizi iyi tanıyoruz. Günümüz futbolunda kolay maç, zor maç ayrımı yok. İnşallah bugün sahadan galibiyetle ayrılacağız. Taraftarlarımıza bir mutluluk mesajı vereceğiz. Rakip takım arkadaşlara başarılar dilemiyorum. Sahada görüşeceğiz.
Yeneceğiz. Bir resim atmışlar döner bıçaklı. Sırf onun için geldim maça zaten. Yoksa ben gelmeyecektim bu maça da. Sırf ondan geldim. Arkadaşları maçtan sonra göstereceğiz. Büyük ihtimal maçtan sonra burada olmazlar zaten. Başka yere giderler herhalde. Artık İstanbul Lise'ye giderler. İstanbul Lise G F B'ye giderler diye düşünüyorum. Oraya yani maçtan sonra konuşalım. Eyvallah.
Alacağım yanıma, maçtan sonra konuşacağım. Azdan az çoktan çok gider, tamam mı? Bravo. Bu kadar.
Eyvallah abi. Ya biz şimdi sosyal medyada bu kan görüntüleri gördük. Döner bıçakları, satırlar falan gördük. Bu kardeşlerin bu tip davranması hiç hoşumuza gitmedi. Bir ders niteliğinde olacak bir karşılaşma. Umarım beğenirsiniz. Biz eğleneceğiz. Sizin de eğlenmeniz bizi mutlu eder.
Bravo. Bravo.
Artık futbol konuşacak.
Futbolunun şölen akşamı bu. İki takım soyunma odası koridorlarından sahaya doğru geliyor. Kenardan başlatabilirsin işaretini aldı. İlk düdüğünü çaldı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
Everybody knows that house can propel you. When in London, I love from the pub to the club. In Miami, I know people feeling the love. Then in Moscow, I go spinning around the floor. In Ibiza for show, people all around the globe. To the D J I say, come on, give me some more. To the D J I pray, bring me into your flow.
Eşortmanlı, gri eşortmanlı ayağım öyle bir vurdu ki şu anda. sekiz dört öndeyiz. Sakat sakat oynuyorum. yetmiş milyon biz seyrediyor zaten. Herkes görüyordur ne olduğunu. Yeneceğiz. Başka yol yok. sekiz dört, sekiz dört. Emir Doğan'a te- te- teşekkür ederim. Kendisi özel bu maçı satın aldı devletimizden. Allah devletimizden de razı olsun. Bu maçı imkanını sağladılar Emir Doğan kardeşimize.
Now wait just a second while I tell the D J turn up the bass. So if you're ready for the party, everybody come on, burn up the place.
yirmi altıya yedi olmuş, dönün diyor bize.
Oğlum acımayın şunlara ya.
On the road right home in my P Js. I like it. From the pub to the club, on the street, from the suburb truck, in the back of the front of the bus.
Kaleci değilim, niye burada durdum? Abim gol attım dedi, üç tane gol attı. Ya bizim için çerez bunlar. Bak gene gol atıyoruz. İstersen oraya çek kardeşim, gol oldu. Golü Sercan attı. Maçta oynamayan Sercan gol attı bu arada.
Abileri koydu mu? Oldu mu? Abileri.
Taraftarlarımız on istedi, biz yirmi attık. yirmi yedi oldu. otuz bir olacaktı, zaman yetmedi.
otuz bir yapmak için çok uğraştık ama olmadı. İddia bültenlerinden de kaldırılan bir maçtı zaten. Gereği oldu yani arkadaşlar. Ne konuşayım ya, daha ne yapalım? Handikaplı bir yaptık yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani arkadaşlar. Bu maçın sonucu böyle yani, başka bir şey olamaz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Arkadaşım da burada annesine gördüğünüz gibi anne! Haber veriyor.
Anne! Anne!
Benim Emir'cim benim ka- kaçırdığım gol pozisyonunu çektin mi? Onu siler misin?
Hayır, hayır.
Onu silmen lazım.
Bizde R yok. Biz Beşiktaşlı değiliz.
Bravo!
Yalnız şunu söylemek istiyorum. Hafta içerisinde yapılan konuşmalarda liseliler birazcık gerilmiş.
Ben ben konuşmadım.
Twitter'da yapılan yorumlara bakabilirsiniz. Hırslanmışlar, heyecan yapmış. Kasap arkadaşımız hangisi? Burada bir tane kasap arkadaş var babasından. Adam antrikot kesti bıçağı getirmiş burada fotoğraf çekip bize atıyor. Olur mu? Biz önünde müzeden girip taşlayan adamlarız. Polisleri taşlayan adamlarız, job yiyen adamlarız. Bunlar yer mi? Şöyle bir şey var. Şakayı makarayı bir araya bırakalım. Kötü yenilmeyi de bırakalım. Şöyle bir şey var. Bursa abinindir. Her zaman abinin kalacak. Bunu buradan belirtelim. Emir'cim tekrardan o benim gol kaçırdığım videoyu silersen sevinirim. O silinsin.
Kalecimizin bip bip. Tamam, ben daha hiçbir şey söylemiyorum.
Biz futbolcu olan insanlar değiliz ama futbolu bilen insanlarız. üç beş çoluk çocuğun bize yaptığı atar gider sonrasında hırsa bindirdiler işi. Yapmayın dedik, etmeyin dedik. Bakın canınız sıkılır, can sıkarız dedik, can yakarız dedik. Futbol böyle bir oyun. Elimizden geleni yaptık. Daha sonra taraftarları sahaya sürdük. Hayatında ilk kez sahaya çıkan adam gol attı. Bu kadar yani, anlatacağım başka söyleyecek bir şey yok.
Bursa Genç Fenerliler,
Bursa Genç Fenerliler, Bursa Fenerliler koydu mu?
Hadi eyvallah.
Oldu mu? Abilerin koydu.
Oldu mu? Oldu mu? Abileri koydu mu? Oldu mu? Abileri koydu mu? Oldu mu?